İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım bir İkizler Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün on altı Mart Cumartesi günü iki bin yirmi dört. Şöyle fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızın içini görün ikizler. E L harfi. Lüleburgaz'ın L'si, Erol'un E'si. Bu kişiden müjdeli bir haber alacaksınız siz. Omuzlarında iki tane yükü olan bir erkek yüzü çıktı. Yani bu iki yükten de kurtulacak. Aydınlığa çıkıyor onca karanlıktan sonra. Belki borcunuz var, belki bir şeyiniz var ama bundan kurtuluşunuz çok kısa sürede olacak. İki ay bile sürmeyebilir. Omuz omuza vermişsiniz. Büyük bir işler çıkartacaksınız. Kilolu bir bayandan büyük bir destek göreceksiniz. En az bu yüz kilo var bu bayan. Bu bayandan maddi olarak bir destek göreceksiniz siz. Birkaç eşyaları değiştireceksiniz ama ee, şu an sadece bakıyorsunuz. Bayram sonra değişik bir eşyalar gelecek, yeni eşyalar gelecek hanenizin içine. beş güne kadar da bir müjde alacaksınız burada. beş gün telefon alıyorsunuz bir müjdeyle. Müjdeli telefon alıyorsunuz. Büyük bir şehire doğru ilerliyorsunuz. Birilerini göreceksiniz orada. Küçük bir yerden büyük bir yere doğru ilerliyorsunuz. Hep sizi suçlayan bir tane genç bir erkek yüzü çıktı. Ama hiçbir şeyiniz değil bu sizin. Kendi kan bağınızdan değil. Sizi suçlayan genç bir erkek yüzü var. Işığı kendine doğru tutan birisi var. Yine kendi başarılarınızla bir yerlere geleceksiniz. Böyle ölüp ölüp dirildiğiniz zamanlar olmuş ama atlatacaksınız bunları da. Elinizde hiç para durmuyor sizin. Yani ee, ama bundan sonra bir, bir iki ay sonra birikime geçeceksiniz.
Çok küs olduğunuz birileri var. Çevrenizde böyle çok küsme olaylarınız çok olmuş. Ya siz böyle e, bir şeyler söylediniz, kırıldılar, darıldılar. Bir şey oldu ama kırgınlıklar var. Yani bir dostlarınız, arkadaşlarınızla alakalı. Köklü bir aileyle bir tanışacaksınız siz. Koskoca böyle büyük bir çınar ağacı olmuş sanki. İçinizde bir sevinçli bir haber duyacak gibi hisler var ama e, neden olmuyor diyorsunuz. Yani bu kısa sürede değil, bayram sonra. Yani bu heyecan ondan aslında, içinizdeki heyecan bu yüzden. Sizin maddi olarak bittiğinizi gören kişiler bilinçli olarak üstünüze gelmişler hep. Belki ticaret yaptınız, belki e, farklı bir şeyler oldu, işiniz gücünüz ters gitti ama artık burada asılmış suratlar olmuş. Yani çok güçleneceksiniz ama o eski dostlarınızı hep değiştireceksiniz. Yeni dostlar olacak sizin hayatınızda. Mecburiyetten şu an biriyle aynı hanenin içinde oturuyorsunuz ama memnun da değilsiniz. Bir geçiş olacak buradan. Hiç e, sevginizin ya da evliliğinizin bu şekilde geleceğine hiç inanmamışsınız. Böyle bir e, geçmişten bir telefon bekliyorsunuz. Bu telefon da gelecek. Özür dileyemese de ama konuşmak isteyecek. Bu ne demek? Bir aç, yani yol açmak demek. Çok fazla hediye alacaksınız. Hediyelerinizle gidiyorsunuz bir yere doğru. Yani bayram sonra bir alışveriş yapıp bir yerlere gideceksiniz. Yollara gideceksiniz. Birikmiş burada böyle bir sanki kiralar var gibi. Ee, onlardan da kurtulacaksınız. U ya da Ü harfinden müjdeli bir haberiniz var sizin. İşle alakalı. Huzurlu zamanları e, geçirmeye birazcık hasretsiniz. O günlerde yakalayacaksınız artık.
Siz bir yerde kendinizi çok sevdirmişsiniz. Sizi çok sevmişler. Yeni tanıştığınız bir akrabalar mı, dostlar mı artık her kimse beğenmişler sizi. Bir bayan bir açıkları, sırları ortaya dökecek. Telefonun ucundaki bayan iki hane böyle bir hüzün, hüzün çıkmış iki hanede. Ama duyduğunuz iyi olacak. İlk baştan hüzün duyabilirsiniz ama ondan sonra sevinç gelecek arkasından. Size bir anahtar veren bir kişi var. Ya ev anahtarı ya araba anahtarı. Vaatler yerine gelecek. Biraz daha konuşulan vaatler yerine geliyor. Sanki böyle bir e, bir lamba gibi bir hediye gelecek size masaüstü ya da duvara takılan bir şey. Bir erkeğe çok kızıyorsunuz. İş konusunda kandırılmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Yani çok ballandıra ballandıra bir şeyler anlatmış ama e, işin gerçeği yok. Kendi menfaatleri için biraz daha anlatmış gibi. Çoğu şeyinizi ertelemişsiniz ve e, hazırlanıyorsunuz şu an. Nisan ayı için. Her gün biraz daha rahatlayacaksınız. Bayram sonra her gün biraz daha rahatlayacaksınız. Biriniz de özgürlüğünüze kavuşuyorsunuz artık. Sizin artık böyle bir huzurunuzu bozamayacaklar. İki tane kılıç çıkmış. İki tane güçlü yerden bir anlaşmalarınız olacak. Üstünüzden tedirginlikler de gidiyor. Biriniz ikinciye evleniyorsunuz artık. Temmuz, Haziran'da bir nikahınız var. İkinci evliliğiniz olacak. Boy farkınız da var. Erkek uzun, bayan biraz daha kısa.
Nazar boncuğu çıkmış. Ya arabanıza, ya evinize, ya oğlunuza, ya kızınıza takılacak bu nazar boncuğu. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.